Halk şiirinde redif kısmına geldik. Kafiyeyi bitirmiştik. Kafiye, kafiye çeşitlerini, kafiye örgüsünü. Şimdi sırada redif, şiirde kafiye kelimesinden sonra gelen anlam ve görevi bir olan ve ek ve kelimelere denir. Kafiyeden ayrıldığı nokta da burasıdır. Şiirde anlamın kuvvetlendirilmesi, kafiyenin zenginleşmesi ve ahengin artması çoğu zaman redife bağlıdır. Redifler kafiyeden sonra gelirse onu zenginleştiren ve nazımda şekil bütünlüğünü sağlayan bir öğe olur. Halk şiirinde redifin en önemli görevi kafiye bulmakta güçlük çekilen kelimeleri dize sonunda getirebilmekte sağladığı kolaylıktır. Bazı şiir örneklerinde kafiye kelimesi kullanılmadan redife yer verildikleri de görülebilir. Sadece redif de olabilir. Bu şekilde kafiye olmadan tekrarlanan rediflerin halk şiirinde hiçbir önemi yoktur. Buraya dikkat edin. Çünkü ahengi sağlamak için kafiye ile beraber kullanılması gerekir. Bu durum nazım acemiliğinin en belirgin işareti olarak kabul edilir. Şiirde aynı anlama gelen kelimelerin tekrarıyla kafiye yapılmaz. Nitekim bu gece ay solgun, yıldızlar uzak, ben yapayalnızım annemden uzak. Şu uzak kelimeleri aynı anlamda rediftir. Bu nedenle mısralar kafiyesizdir. Eğer mısra sonlarındaki kelimeler farklı anlamlara geliyorsa kafiyedir. Yollarda kalan gözler yıllardır seni gözler. Bunlar farklı anlamda değil mi? İkisi de farklı anlama geldiği için cinaslı kafiyedir. Gramer bakımından mısra sonlarında yer alan aynı işlevi gören ekler de birbirleriyle kafiyelenemez. Bu türlü ekler de redif değil kafiye olarak kabul edilir. Baktım şaştım. Şöyle ayırabiliriz. Şaştım. Kim? Ben, değil mi? Bunlar birinci tekil şahıs eki. Bunlar geçmiş zaman, yani bunlar redif. Bu şiirde kafiye yok. Kafiye yoktur, sadece redif vardır. Mısra sonlarında anlamlı kelimeler veya işlevi, görevi aynı olan ekler varsa kafiye bunlardan önceki kelimelerde aranır. Bunu zaten biliyorsunuz. Kafiyeden sonra tekrarlanan bu anlamı ve işlevi aynı olan kelimeler ve eklere ne diyoruz? Redif. Vardım ki bağ ağlar, bağban ağlar, sümbüller perişan, güller kan ağlar. Burada ağlar kelimesi rediftir. Kafiye ise bağban ve kan kelimelerindedir. An sesleri benzerdir. An bunlar da tam kafiyedir. Halk şiirinde redif genellikle mısranın sonundadır. Bazen redifler bir ahenk unsuru olarak kafiye olmaksızın mısra sonlarında tek başına bulunabilir. Bu durumda kafiyenin işlevini de redif üstlenir. Halk şiirinde genellikle mısranın sonunda olmakla birlikte redif çeşitli biçimlerde görülebilir. Bazen dize sonundan daha ortalara kayabilir. Yani birkaç kelimeden oluşabilir redif. Buna bağlı olarak kafiyenin mısranın ilk kelimesine kadar gittiği de olur. Şimdi bunun örneğini görelim. Bir buradan bakalım.
Kalktı deli gönül sürdü, yürüdü, del oldu, gidelim bizim illere. Bak şu mısralara bir bakalım. 2 ile 4'e. İllere, illere redif. Bizim, bizim redif. Gidelim, gidelim redif. Oldu, oldu redif. Geriye ne kaldı? Del ve sel. El sesleri benzer. Tam kafiye bak. Başa kadar gelmiş. Halk şiirinde rediflerin uzunluk ölçüsü yoktur. Kimi zaman bir dizenin tamamı bile redif olabilir. Değil mi? Buna ne deriz? Dize halinde redif deriz. Bakın giden gelsin bizimle dost iline, giden gelsin bizimle dost iline. Aynı dizede nakarat varsa bunların tamamı rediftir. Bunun yanı sıra halk şiirinde duygu, düşünce ve benzetme üretmedeki işlevselliği nedeniyle redife önem verilir. Ne için? Duygu, düşünce ve benzetme üretmedeki işlevselliği. Halk şairleri kafiyeden çok redife önem vermişler. Unutmayınız. Demek yanlış olmaz. Çünkü halk şairlerinin şiirlerinin pek çoğu rediflidir. Halk şairleri rediflerde dilin özelliklerinden yararlanarak çeşitli söz oyunları ve deyimleri son derece çekici bir biçimde kullanmışlardır. Kısaca redif şiirin ana fikrini belirlemeye yarayan bir anahtar değerindedir. Şiirin bütün düşünce gücünü ve yükünü taşıyan ve dışa vuran rediftir. Halk şiirinde 3 çeşit redif vardır. Yalnızca bir ekten ibaret rediflere ek redif denir. Örnek olarak bu şiiri verebiliriz. Bakalım nerede var? Yürü yiğit beyler namımız kalsın. Kelle getirenler bahşişin alsın. Öldürün atların hep yayan kalsın. Bakın dikkat ettiyseniz burada sınlar rediftir. Ek halinde redif. Başka da yok. Bir kelimeden ibaret rediflere kelime halinde redif denilir. Bakın ağlar ağlar, bu örneğe az önce yine bakmıştık. Ağlar, bunlar kelime halinde rediflere örnektir. Bu iki ses arasındaki anlar ise iki ses benzerliği ve tam kafiyedir. Üçüncüsü ise redif bir dizenin sonunda hem kelime hem de ek redif durumunda bulunabilir. Bu tür rediflere de ek ve kelime redif adı verilir. Bakalım. Yüksek yüksek uçan yorulur bir gün. Bak yorulur bir gün. Şimdi bu bir günler redif mi? Redif. Şimdi yorulur, kurulur, sorulur. Yor, kur, sor. Bunlar bizim redifimiz. Ul ve ur. Bunlar redif. Hem ek halinde redif vardır hem de bir günler kelime halinde rediftir. Bir de cümle halinde redifler var değil mi? Hadi ben de ona D diyeyim, 4 cümle halinde redifler. Ona da şunu örnek verebilirsiniz. Nereden var? Bakın şu 2 ile 4. mısra cümle halinde redifler diyebiliriz. Redif konusunu burada bitirdik. Çok zorlayıcı bir konu değil ama üst başlıklarda şuralarda dikkat ettiyseniz bakın redif hakkında bazı detaylı bilgiler vermiştik. Onlara lütfen dikkat edin arkadaşlar.
Bunu burada bitirdik. Görüşmek dileğiyle hangi derste? Bakalım dersimize. Halk şiirinde heceli nazım şekilleri dersiyle bir sonraki derse devam edeceğiz arkadaşlar.